Otomobil Gazetesi'nden herkese merhabalar. Bugünkü konuğumuz MINI Cooper beş kapı hali. Bu arkadaşımız bir beş üç silindir yüz otuz altı beygirlik motora sahip. Yani aslında bas paket motor ama inanın gerçekten bu da çok iyi gidiyor. Mini Cooper'ın B M W ile olan partnerliği burada gerçekten kendisini göstermiş. Otomobil bin dokuz yüz ellilerde başladığı boyutlara çok yakın değil artık açıkçası. Hatta neredeyse iki katı diyebilirim. Ama yine de o sürüş karakteristikleri gerçekten MINI dedirtiyor size. Önü çok tepkili. Ben gerçekten çok beğendim. Tabii MINI Cooper aynı zamanda özellikle son iki yılda özelleştirme özellikleri olarak bence çok gelişti ve bu otomobili de gerçekten kişiselleştirilmiş bir opsiyonlara sahip. Örnek vermek gerekirse öndeki çizgilerimiz ve tavan rengimiz. Tavanı gerçekten görmeniz lazım. Bu mavi renk ne kadar güzel olsa da kameraman sizi böyle alalım hemen. Tavan aslında üç renk. Ruhsatta bu nasıl geçiyor hiçbir fikrim yok. Baktık metalik mavi diyor ama önü fark ettiyseniz mor, sonra mavileşiyor, açıklaşıyor ve arkada siyah dönüyor. Tavanın böyle gerçekten çok ilginç bir rengi var. Çok maliyetlidir bana sorarsanız ama bence şık olmuş ve gerçekten ben beğendim. Yalnız dediğim gibi böyle bir sürü özelliğiniz var ve ben olsam, bir MINI alacak olsam opsiyonlaştırma bence çok önemli bir tarafı. Çünkü kendi karakterinizi benimsetmek istiyorsanız. Aynı kapaklarınız da şu an siyah bu arada. Jantlarımız da on yedi inç, çok güzel duruyorlar gerçekten. Şu an kış lastiğimiz var. Aslında performansını biraz daha denemek için şu an hava kuruyken yaz lastiğini tercih ederim ama bununla bile gayet iyi yol tuttular. İyi bir miktar deneme şansım oldu. L E D farlarımız artık standart geliyor. Bence çok güzel olmuş onlar da. MINI logomuz biraz daha sadeleşmiş bu sefer. İlginç bir şekilde bu bir beş motor olduğu için de muhtemelen artık ön ızgarada çok radyatörlere hava veren bir yer yok. Önler iyice kapatılmış ama böyle daha da şık duruyor gerçekten. Ben beğendim. Bir tek ben şahsen MINI Cooper beş kapı olarak ne kadar pratik olsa da görünüş olarak iki kapıyı tercih ediyorum diyebilirim. Ama yine de bu iki dört kapının getirdiği de büyük pratiklikler var. Yalnız ona geçmeden önce isterseniz hemen bir bagajına bakalım otomobilin. Çünkü bu dediğim gibi artık eski Mini'ler gibi değil. Gerçekten hani küçük bir otomobil demek biraz zor. Ee, piyasanın koşullarına kendisine ayak uydurmak için biraz büyümüş de. Bagajı kullanılabilir bir boyut. Çok büyük diyemem. iki yüz yetmiş sekiz litre. Böyle altında da küçük bir alanınız var. Kendi açabiliyorsunuz. O beraber zaten iki yüz yetmiş sekiz litre. Yani bana sorarsanız kullanılabilir. Koltukların zaten yatıyor. Genel olarak da bununla ilgili çok diyebileceğim bir şey yok. Ama arkasına gelmişken dizayn olarak İngiliz bayrağının burada kullanılan detaylarını göstermek isterim. Bence gerçekten güzel durmuş. Şimdi isterseniz biraz da arka mekanına göz atalım. Şimdi bu arka koltuk, ah, ön koltuk benim sürüş pozisyonuma göre ayarlı ve fark ettiyseniz sığmakta biraz sorun yaşıyorum gerçekten. Benim boyum bir seksen yedi. Hani MINI Cooper büyük sedan boyutlarına gelmeye çalışıyor artık ama yine de bu standarda göre küçük bir otomobil. Ama arkada muhtemelen çocuklar iyi rahat zaman geçirebilir. Baş mesafesi olarak da fena değil aslında. Ve arka koltukta da size özel cam tavan mevcut bu otomobilde. Gerçekten güzel olmuş.
Bir tek belki bir kol dayama güzel olabilirdi. Onun eksikliğini biraz hissediyorum burada. Ama genel olarak da hani arkası çocuklar için muhtemelen kullanılabilir diyebilirim. Yine bir tek diz mesafesi olarak biraz şu an başarısız duruyor bana açıkçası. İsterseniz gelin önüne geçelim. Evet, şimdi aracın önüne geldiğimizde ise Mini Cooper'ın gerçekten çok güzel bir kokpitiyle karşılaşıyorsunuz. Benim en çok gözüme çarpan ve en sevdiğim detay bu açma kapama düğmesinin bir jet uçağı gibi olması gerçekten hoşuma gidiyor. Aynı zamanda burada spor modlarınız, T C'niz vesaire hepsi bir uçakta bulabileceğiniz gibi böyle selektör switchleri gerçekten çok hoşuma gidiyor. İç mekanda B M W ile olan partnerliğin kalitesini gerçekten hissedebiliyorsunuz ve multimedya sistemi de B M W'nun M B T sistemine gerçekten çok benziyor. Yalnız çözünürlük çok güzel gerçekten. Kullanılabilirliği gayet iyi. Dokunmatik de aynı zamanda eskiden dokunmatik değil de çok güzel olmuş. Ben gerçekten yararlı buldum. Bu otomobilde aynı zamanda Harman Kardon ses sistemimiz var. Bana sorarsanız ben herhangi bir otomobilde müzik dinlemeyi çok sevdiğim için ses sistemi almayı tercih ediyorum ama Harman Kardon'dan biraz daha beklerdim bu otomobilde. Yine de bence alınabilecek güzel bir opsiyon. Önde deri koltuklarımız çok çarpıyor göze. sekiz bin liralık bir opsiyon yalnız. Ben yine de alırdım çünkü artık otomobillerin fiyatları zaten çok yüksek. Almış gene full opsiyon almakta bence bir fayda var. Dijital göstergemiz artık çok minimalist olmuş. Yani sadece çerçevesiz bir ayna gibi duruyor gerçekten. Çok bir özelliği yok aslında. Çok fazla gösterdiği bir özellik yok ama yine gayet güzel. Direksiyonumuz biraz makyajlanmış. O da gayet iyi. Genel olarak da iç mekan böyle diyebilirim. Bana sorarsanız çok pratik. İki tane bardaklığımız burada mevcut. Yalnız, e, şunu belirtmek isterim. Burada kol dayamanızın altında kablosuz şarj yeriniz var ama benim telefonum sığmıyor. S yirmi Ultra benim telefonum. Muhtemelen daha çok <laughs> iPhone'ların sığabileceği boyutlar bunlar. Onların da hepsine göre uyumlu olmasını isterdim kesinlikle. Kol dayamayı da böyle arkaya atabiliyorsunuz. Gerçekten güzel. Ve mekanik bir el freniniz mevcut. Bence gayet de güzel opsiyon olmuş. Çünkü Mini Cooper gibi sportif otomobilde mekanik el freni de bence bir fark yaratabilir. Bu tabii ki de daha dolu bir donanımımız olduğu için ısıtmalı koltuklarımız da mevcut. İç mekanın opsiyon olmasını gerçekten beğendim. Bu karbon fiber detaylar da güzel. Bence kalite algısı da gayet iyi. Ve bir de hem arka hem ön için cam tavanımız mevcut. O da gayet güzel olmuş. Bir tek belki bu tente elektronik olarak açılabilirdi. Bence o güzel olurdu. Aynı zamanda sunroof işi de görüyor. İç mekanda böyle diyebilirim. Bana sorarsanız gayet güzel olmuş. İsterseniz artık gerisine sürüşte geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi isterseniz Mini Cooper'ın biraz sürüş deneyiminden bahsedelim. Şimdi şu an otomobilin kış lastiğinde olduğunu belirtmek isterim. Ama yine de aslında performansından ve sürüş deneyiminden çok şey kaybetmemiş. Önü gerçekten çok tepkili ve limitleri de yukarıda bir otomobil. Bu otomobilimizde bir beş motor, B M W'den tanıdığımız üç silindirli turbo yüz otuz altı beygirlik bir motor mevcut. Ve bunda çift kavrama şanzımanla birleştirilmiş. Çift kavrama şanzıman gerçekten çok iyi cevap veriyor. Yalnız bu otomobilde diğer test eden insanlar da bunlardan bahsetti ve ben de kesinlikle katılıyorum. Keşke bir kulakçık olsaymış. Çünkü hızlı bir şanzımanla böyle sportif bir otomobilde gerçekten güzel bir hissiyat verirdi o.
Ama genel olarak ben çift kavrama şanzımanı çok beğendim bu arada. Gayet rahat. Hani bazı çift kavrama şanzımanlarda gördüğünüz geriye kaydırma ya da trafik içinde birazcık kafasına göre takılması gibi durum yok burada. Ben gayet beğendim. Turbo hissiyatı da gayet güzel. üç silindir olduğuna bakmayın. Titreşimi çok hissetmiyorsunuz. Sesi de az geliyor. Tabii bu otomobil izolasyon da güzel. O da büyük bir katkısı var orada. Ve performans olarak da gayet iyi. Yani ben bence böyle bir otomobil için uygun bir motor. Konfor olarak da ben gerçekten konforu buldum açıkçası. Mini Cooper'lar eskiden çok sert bilinirdi. Genel olarak da öyle otomobillerdi zaten. Bu beş kapılı versiyon özellikle birazcık daha yumuşamış artık. Ama bence yerinde olmuş. Şehir içinde sizi çok üzmüyor gerçekten. Ve daha premium bir otomobil gibi hissettiriyor artık. Yani B M W partnerliğini çok ciddi hissediyorsunuz. Ben bu <laughs> otomobili B M W'ye çok benzettim açıkçası. Ki artık bu boyutta da önden çeker otomobilleri var B M W'nin. Biraz iki seri sedası veriyor size. Ama bence daha karakterli duruyor ve içinde geçirdiğiniz zamanı gerçekten seviyorsunuz. Zevkli bir otomobil. Ve direksiyon hissiyatı vesaire çok güzel. Bir sürü insan frenin ne kadar güzel olduğundan bahsetmiş ama frenle ilgili benim düşüncelerim gerçekten fren limitlerini bile çok dolgun hissettiriyor. Yalnız bu otomobil limitlerine ulaşınca veya uzun dönemde pedler vesaire azalınca biraz, e, aslında olmaması gereken bir güven verir mi diye de düşünüyorum. Şimdi bunlara cevap veremem ama aklıma böyle bir soru geliyor. Uzun dönem test edip bunu görmek gerekir tabii ki de. Şu anki hissiyatı çok güzel yalnız. A B S'ye girse bile çok stabil frenleri var otomobilin. Ve gerçekten hani birazcık nasıl diyeyim hevesli gideceksiniz de böyle güvenli frenlerin olması size büyük bir artı kesinlikle. Otomobil sürüş dinamikleri olarak çok güzel gerçekten, ben beğendim. Herhangi bir kilitli diferansiyel olmasına rağmen de ön gerçekten çok iyi tutuyor. Dediğim gibi keşke bir yaz lastiği de olsa, öyle bir durum var. Ama ben size söyleyebilirim, ben beğendim bu otomobili. İzolasyon da fena değil. Yalnız biraz aynalardan ses geliyor ve tabii ki de şu an kış lastiğimiz var. O lastiklerden biraz ses geliyor o yüzden ama normal durumun bu olacağını sanmam. Ben gerçekten beğendim diyebilirim otomobili. Evet, genel olarak da bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler dilerim.